Ölü bir kadına, ölü bir kadına bir ölmüş, yatıyor. Şehvetle bakmak. Bakar mı insan? Bakmaz değil mi? Bakarsa ne derler?
Hayvan canavar ya.
Sapık yani. Aşmış adam kendini. Nasıl meyyite bir karıya nefsani nazarla bakmak nefsin dehşetle alçaklığını gösterir. Değil mi? Ölü bir kadına. Sen şehvet nazarıyla bakan bir insanın ne kadar alçak bir nefis taşıdığını gösteriyor. Öyle de rahmete muhtaç bir biçare meyyitenin güzel tasvirine müştehiyane bir nazarla bakmak ruhun hissiyatı ulviyesini söndürür.
Değil mi? Gazetelerde, televizyonlarda hep.
Facebook'ta, orada, burada sen bir resme müştehi yani böyle iştiyaklı şekilde böyle of diye baktığın anda senin ruhundaki bütün ondan sonra hissiyat-ı ulviye ölüyor. Ve bunların bir kısmı maalesef dirilmiyor. Yani bakın bazı hissiyatların dirilmesi çok zordur. Hatta bazı dirilmez yani. Mesela bir günah işlersin, toparlaması kolay olur ama mesela bir günah işlersin. Yıllar geçer aklından çıkmaz yani. Öyle böyle gene gelir, çıkar piyasaya. Hatırlatır sana tekrar kendini. Mesela herkesin cüz'i külli böyle geçmişte gaflet halinde yapmış olduğu günahlar vardır. Şuursuz şekilde yaşadığımız zamanları hatırlayalım. Ondan sonra ne yapıyorsun? Şimdi ben mesela duruyorum ulan bilmem kaç yılındaki bir günahım aklıma geliyor. Ya aman bitmiş yani. Tövbe etmişiz elhamdülillah bir daha o, o şeye dönmemişiz. Ama hala uzantıları çıkıyor. Hatırlatması güzeldir. Şimdi bazen mesela sohbet anlatıyorsun. Böyle anlatıyorsun, coşuyorsun. Millet de istifade ediyor falan. Şöyle hemen nefis diyor ki ulan be ne anlattım be. Helal olsun ha vallahi billahi var etti. Ama böyle turnayı gözünden vurdum millet o biçim dinledi falan diyor ya. Hemen ben ne yapıyorum? Oğlum sus. Hatırlıyorsun değil mi? bin dokuz yüz doksan beşteki günahını. Değil mi? Sen bunu yapmış mıydın? He. Bu buna kefaret bile olmaz. Bak günahın hatırlamak seni maneviyat noktasında toparlamaya vesile oluyor.